Kontrol videolarının devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen video like atmayı ve kanalımıza bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hedefimiz 10.000 like. Ayrıca arkadaşlar 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı Ferit ise. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen her izleyen abone olsun ve bildirimleri açmayı unutmasın arkadaşlar. 1 milyon abone doğru birlikte gideceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen video like atın ve kanalımıza bildirim açmayı ihmal etmeyin.
Kardeşim yeni yıla girmemize çok az kaldı. Heyecanlı mısın?
Evet Ahmet abi, o kadar heyecanlıyım ki bu yeni yılı, yılbaşını ailemle birlikte geçireceğim Ahmet abi. Umarım 2020 yılı bizim için çok hayırlı bir yıl olur Ahmet abi, çok mutluyum.
Ama ben sence mutlu muyum kardeşim? Yüzüme bak bir.
Ahmet abi neden mutlu değilsin ki? Yeni yıl işte.
Kardeşim bu yılbaşından fırsat bilip bazı marketler sigara ve zehirli içecek satıyorlar insanlara.
Aa, bunlar köyümüzde yasaklanmamış mıydı Ahmet abi?
Evet kardeşim, bu tür şeyler insanı öldüren şeyler. O yüzden biz yasakladık bunu. Ama onlar eli altından satıyorlar kardeşim.
Anladım Ahmet abi. Bugün ne yapmamı istiyorsun? Söyle Ahmet abi.
Bugün kardeşim Ferit ailesinden birisinin yorumundan da yola çıkarak senden market kontrolü yapmanı istiyorum.
Ferit ailesinin yorumu mu?
Evet kardeşim, bak sağda.
Bakayım. Oha, yorum gelmiş. Bekir Kayra Şahin demiş ki Ferit ailesi 20 dakika önce, abi market kontrolü yapar mısın lütfen demiş. Oha.
Evet kardeşim, Bekir'in yorumundan yola çıkacağız ve o marketleri bulacağız teker teker.
Evet Ahmet abi, bulacağız Ahmet abicim, sen hiç canını sıkma. Bu arada Ferit ailesi, böyle kontrol fikirleriniz var ise lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yoruma teker teker kalp bırakıyorum arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar sizi böyle video çıkartıyorum. Hadi bakalım Ferit ailesi.
Evet arkadaşlar, kontrol fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmında yazın ve bize birazcık yardımcı olun.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım Ferit ailesi. O zaman Ahmet abi ben şöyle kıyafetimi giyiyorum.
Yi kardeşim benim.
Evet şöyle Ferit ailesi kontrol kıyafetimizi ve kontrol pantolonumuzu giydik. Ahmet abi bana silah verdin mi?
Tabi verdim kardeşim, ne olur ne olmaz diye. Sen polis adamsın. <laughs>
Tamamdır Ahmet abi. Aa, varmış bayağı silahım arkadaşlar. Evet şimdi ceza, şöyle ceza şeylerini alalım. Cezalar ve kontrol belgesi.
He ayrıca senden kardeşim marketleri puanlamanı isteyeceğim.
Marketleri puanlayacağım bununla. Saygı, temizlik, düzen. Peki Ahmet abi başka ne yapacağım? Başka kontrol?
Kardeşim ayrıca son kullanma tarihi geçmiş ürünleri kontrol edeceksin, tamam mı?
Heh tamam Ahmet abi. Başka kontrol etmem gereken bir şey var mı? Burada eksik belge diyor.
Ha bu arada market belgesini de kontrol edeceksin kardeşim. Market belgesi olmayana ceza keseceksin, tamam mı?
Tamamdır Ahmet abi. Artık başlayabilir miyim?
Evet başlayabilirsin kardeşim. Seni fazla tuttum. Bu arada paşa ihtiyacın olacak.
Aa paşa merhaba köpek, ne haber, iyi misin?
Paşa sigara ve zehirli içkileri koklamakta çok iyidir kardeşim. Saklanmışsa bulur.
Tamamdır Ahmet abi. Hadi gel bakalım paşa. Sana ihtiyacım var canım köpeğim. Gel bakalım paşa. Evet şimdi hangi markete girsek? Oo burada bir sürü market var. İlk Gayrettepe markete girelim Ferit Tayse.
<laughs> Bu nasıl bir market ya? Selam, merhaba.
Hop dur birader, gerizekalı mısın nesin ya? Allah Allah, hangi semtten olduğunu söylemezsen bu markete adım dahi atamazsın. Hadi hoş hoş.
Allah Allah, bu nasıl bir saygısızlık Ferit ailesi. Ben hayatımda böyle bir saygısızlık görmedim. Gayrettepe Market arkadaşlar sahibi. Adınız nedir acaba?
Adım seni ne ilgilendirir oğlum, semtini söyle la.
Semtim Gayrettepe semtim.
Oo hoş geldin baba. Vallahi seni göremiyoruz orada ya uzun zamandır.
Gitmiyorum oralara o kadar ya kardeşim. Vallahi billahi öyle yani.
Oo güzel kardeşim güzel.
Adınız nedir acaba?
Niye soruyorsun birader?
Yani soruyorum sadece.
İyi iyi, iş adım Sado'dur ha.
Sado tamam, güzel arkadaşlar. Şöyle hemen dolduralım. Saygı 1 puan arkadaşlar, hatta 0 puan.
Hop birader bir saniye, sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Evet, yetkili bir abim. Ne olmuş?
Ne için geldin buraya?
Market kontrolü kardeşim. Sizin böyle ahlaksızlıklarınıza bakıyorum kardeşim. Şuna baksana. Böcek var marketin içinde.
Allah, vallahi yetkili abi kusura bakma abi.
Ne kusura bakma lan. Böcek olur mu lan marketin içinde? Ulan arkadaşlar böyle market olmaz olsun ya. Şöyle Ferit ailesi uzağa atalım. Gel buraya paşa. Gel evladım gel. Ah, muzun üzerine örümcek var. Bu ne böyle? Sado bu ne kardeşim?
Abi vallahi billahi kusura bakma abi, uzun zamandır temizliği yapamıyoruz ya.
Ya bak böceği geri atıyorum, geri geliyor ya. O kadar mı pis marketin kardeşim? <laughs> Arkadaşlar ya her yerde örümcek, her yerde böcek var ya. Of Sado, bu marketi ya temizlersin kardeşim. Vallahi yemin ederim var ya seni hapse atarım ya. Hatta bu markete mühür vurarım kardeşim. Temizlik 0 puan. Gerçekten <laughs> örümcek ağlarıyla dolu market ya. Bir de yemek var burada kardeşim.
Vallahi abicim vallahi kusura bakma. Bilmiyordum abi.
Bana şimdi ürünlerini göster kardeşim. Ürünler bakalım, mısır var, havuç var.
Evet birader vallahi her şey var kardeşim. Helva var, havuç var, ne ararsan var, sana ne lazım?
Bana hiçbir şey lazım değil. Ekmeğe bakın arkadaşlar, bayatlamış. <coughs> Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Market içinde inanılmaz, yani dayanılmaz bir gerçekten koku var arkadaşlar. Sandıkta ne var kardeşim?
Vallahi birader bilmiyorum ki, aç bakayım.
Vallahi kendisi de bilmiyor. Ne var burada? Süt son kullanma tarihi 5-15 Ocak 2015 mi? Bu süt 4 yıllık kardeşim.
Dur 4 yıllık değil, 5, 6, 7, 8, 9. Ha kardeşim aynen 4 yıllıkmış ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, adamın sandığında 4 yıllık süt var ya. Bunun son kullanma tarihi 4 yıl geçmiş. Bir saniye arkadaşlar, ekmeğe bakın. Bunun son kullanma tarihi 2 yıl geçmiş. Şunu da alalım arkadaşlar. Bu ne böyle, yumurta son kullanma tarihi. Bunun da arkadaşlar 1,5 yıl geçmiş. Oha kardeşim ya. Hiç utanmıyor musun? Çürük et bile var. Bu ne kardeşim peki?
Kardeşim market belgem ha.
Oo, market belgem var. İyi iyi. Bakalım şöyle Ferit ailesi Gayrettepe market. En azından kardeşim market belgem var ya. Belgem var ama adam akıllı market açamamışsın be.
Neyse kardeşim kes cezamı hadi ya hadi be.
Tamam, kesiyorum kardeşim şimdi. İlk önce bozulmuş ürün satmaktan sana çok iyi bir ceza kesmem gerekiyor arkadaşlar. Bozulmuş ürün satmak, şöyle yazalım arkadaşlar. Ceza 1. Başka ceza. Yasaklı ürün satmak. Yasaklı ürün görmedim ama eksik belgen de yok.
Ya bu köpek niye havlıyor ya?
Dur bir saniye. Paşa, evladım bir şey mi kokladın? Burada bir şeyler var kardeşim. Bu köpek normalde bu kadar koklamazdı. Çabuk yerini söyle.
Ya birader ya ne uzattım, bir şeyim yok diyorum ya.
Sen yerini söylemezsen ben bulurum kardeşim. Nerede lan? Nereye sakladın? Aha, şalter var burada bak. Açıyorum bu şalteri.
Dur açma birader, o sağlam söyleyeceğim.
Nerede söyle bakalım. Ama ben bu şalteri açacağım.
Dur dur.
Açtım. Oh, buradaymış demek ki. Sakladığın şeyler. Aha, sigara ve zehirli içecek. Ben sana ne demiştim ilk başta?
Ya birader özür dilerim ya.
Şimdi bunlara el koyuyorum. Tamam mı? Daha sonra sana ceza yapıştırıyorum. Şimdi bozuk ürün satıyorsun 5000 TL. Yasaklı ürün satıyorsun 2000 TL. Toplam etti 7000 TL ceza kardeşim. Şöyle sana 7000 TL cezanı vereyim. Sebebi bir sürü sebebi var. İki tane sebebi var. Kime? İsmi Sado'ydu. Miktarı 7000 TL ceza.
Ya birader ben bunu ödeyemem, ne yapıyorsun ya? <laughs>
Ödeyeceksin kardeşim. Söke söke ödeyeceksin. Benden bir şey saklamaman gerekiyordu. Memurdan bir şey saklanmaz kardeşim. Ayrıca bu dükkanın düzenine de 1 puan veriyorum. En azından güzel düzen yapmışsın kardeşim. <laughs>
Ya of ya, senin gibi köpek olmaz olsun ya. Yine başımızı ağrıttın be.
Neyse hadi gel bakalım paşa. Şimdi diğer marketlere gidiyoruz. Kendinize iyi bakın beyefendi.
Sağ olun polis bey, of of.
Neyse Ferit, şimdi sırada madenci marketi var. Selam madenci.
Selam abi, nasılsın, iyi misin? Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Vallahi madenci kardeşim nasıl yardımcı olabilirsin? Ben buraya kontrole geldim abicim.
Aa, kontrol mü abi? Tamamdır abi. Sana nasıl yardımcı olabilirim işte?
Vallahi nasıl yardımcı olabilirsin? Market belgeni göstererek yardımcı olabilirsin.
Buyur abi, arkada.
Oo güzel market belgesi. Madenci market güzel. Var ya, market belgesini buraya koyman gerçekten benim için çok yardımcı oldu kardeşim.
İyi abi, başka yardımcı olabileceğim bir konu var mı abi?
Yok kardeşim, bakalım şöyle ben bir araştırma yapacağım şöyle. Ekmeğin kokusu. Yo, taze arkadaşlar, bayağı taze. Sütümüz var burada. Bunların son kullanma tarihleri kaç kardeşim?
Abi Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın 2022 abi, Allah belanı versin, yalan söylemiyorum abi.
Tamam madenci, yalan söyledim ki zaten ya.
Neyse abi, ben sadece yemin ederim dedim abi, sonra inanmazsın bana abi, vallahi bile inanabilirsin abi, ben sana yalan söylemem.
Tamam Ahmet ya, Ahmet diyorum pardon. Maden sakin ol be kardeşim. Sadece ufak bir market kontrolü yapıyorum. Rutin bir kontrol. Şimdi sen neydi? Madenci marketi arkadaşlar. Bunun da sahibi madenci. Bir kere saygıya 10 puan. Temizliğe bakalım Ferit şöyle. Temiz görünüyor. Ne kadar sıklıkla temizliyorsun madenci?
Abi haftada bir böcek ilaçlaşma yapıyorum. Daha sonra abi haftada iki kere de temizletiyorum.
Oo güzel kardeşim benim, güzel. Temizliğe de 10 puan veriyorum. Düzene de zaten 10 puan veriyorum arkadaşlar. Ben hayatımda bu kadar düzenli bir market görmedim. İyi tamamdır madenci. Şimdi köpekle ufak bir koklama yapacağız.
Tamamdır abi, yapabilirsiniz. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın abi. Yemin ederim bir şey yok abi. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Annem babam ölsün abi. Musa çarpsın abi.
Tamam kardeşim. Hadi paşa kokla bakalım.
Ne? Hani bir şey yoktu?
Abi şey.
Yani kardeşim sen niye dini şey yapıyorsun?
Abi sigara var sadece, sigara yasak değil ki.
Yasak kardeşim, sigara mı satıyorsun sen bir de?
Abi yemin ederim Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bilmiyordum abi.
İyi tamam madenci. Tamam bilmediğini biliyorum kardeşim. Sanırım fazla gazete okumuyorsun.
Evet abi Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın yemin ederim abi sigara yasak olur bilmiyordum abi, Allah Kerim bilemez ki abi.
Tamam kardeşim sakin ol tamam. Ben bu sigaraları el koyuyorum, bir sıkıntı yok tamam mı? Bir daha sigara satmıyorsun.
Tamamdır abi.
Sana ceza da kesmiyorum kardeşim. Çünkü bilmediğini kas şey yapıyorum ben.
Tamam abi Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bak annem babam ölsün bilmiyordu.
Ferit Ayşe. Siz madenciye güveniyor musunuz arkadaşlar? Ben güveniyorum Ferit Ayşe. O kadar yemin etti. Ayrıca madenci de yine bütün birisi. Lütfen yorumlarda güveniyorum ya da güvenmiyorum yazın. Hepiniz yorumu teker teker kalp bırakacağım. Hadi bakalım Ferit Ayşe.
Arkadaşlar Allah benim belamı versin diyorum arkadaşlar, yemin ederim.
Tamamdır kardeşim, sakin ol sakin ol şimdi. Arkadaşlar madenci ceza kesmiyoruz. Tamamdır madenci, senin dükkanın bu kadar sanırım. Şöyle bir bakalım, örümcek ağı da yok. Hadi görüşürüz madenci, kendine iyi bak.
Görüşürüz abicim, sen de kendine iyi bak.
Evet paşa, şimdi seninle nasıl bir kontrol yapacağız acaba? Evet, Tarık'ın marketi. Oha Tarık. Merhaba kanka, nasılsın, iyi misin? Dingil, uzun zamandır gelmiyorsun. Ya Tarık bak, bana dingil falan diyorsun. Bak kardeşim, sana ilk önce saygıdan şöyle arkadaşlar 1 puanını verelim. Lan niye? Tamam kardeşim, hani 2 puan. Ya oğlum samimiyetten söyledim. Tamam kardeşim, samimiyetten söylediğin için 3 puan. Şöyle Ferit Ayşe Tarık yazalım. Şuraya da Tarık yazalım. Evet Tarık'cığım. Oğlum sen kontrol etmeye mi geldin şimdi? Evet kardeşim, sadece kontrol için geldim. Bir kere kardeşim bu marketin hali ne böyle? Market işte. Merhaba paşa. Bak paşayı havletme, havlatma kardeşim. Benimle odaklan bak kardeşim. Bu marketin düzenine. Şey kardeşim, vallahi ben aldığımda böyleydi ya. Nasıl aldığında böyleydi be? Meyveler orada, ne bileyim dondurma şeyi orada. Ne bileyim, ah örümcek ağı da var. Temizlikten şöyle Ferit Ayşe puanını kıralım Tarık'ın arkadaşlar. 4 puan veriyorum temizliğe. Ya o kadar kırma ya. Tamam Tarık, hadi 5 puan veriyorum kardeşim. Arkadaşımsın diye. Ne yapacaksın kardeşim bu marketin düzenini? Ya oğlum tamam, düzeltiriz 2 dakikada ya. Hayır Tarık, marketin düzeni Ferit Ayşe ben şöyle 2 puan veriyorum. Arkadaşlar şuna bakın, düzensiz market değil mi ya? Böyle market mi olur Tarık? Git düzel şu marketi. Ya oğlum arkadaşız o kadar. Hadi hadi 10 puan ver. Hadi hadi ya. Hayır Tarık, öyle bir şey yok kardeşim. Herkese adil davranmak zorundayım. İyi tamam. Neyse. Şimdi paşa koklayacaksın tamam mı evladım? Hadi kokla bakalım. Oo bak bir şey çıkmadı. Za. Ya sanki bir şey var da çıkacak kardeşim. Senin neyini öyle şeyler satmak? Zaten ben kardeşim dini bütün birisiyim. Tarık ben sana güveniyorum. Sen satmazsın zaten abicim. Şimdi bakalım ne satıyorsun, ne yapıyorsun? Süt. Son kullanma tarihi 20 Nisan 2020. Evet kardeşim, son kullanma tarihlerine önem veririm. İyi güzel. Et. Son kullanma tarihi 15 Ocak 2020.
17 Şubat 2020. Aa, market belgen. Evet, market belgem de var. Bakayım şöyle. Vay be Tarık. Vallahi her şeyi tamamlamışsın be kanka. Evet tabii kardeşim, yasal satış yapıyoruz ha. Evet Tarık, güzel. Hadi bakalım Tarık, bak bu marketin düzenini hallediyorsun. Bir de şu temizlikleri düzeltiyorsun. Bak şunlara bak, örümcek ağları var. İyi tamam kardeşim. Sen geldiğinde düzelteceğim. Hadi o saygıya 5 puan ver var ya. Tamam Tarık, vereyim be, hadi be. Samimiyetten olsun, hadi bakalım Ferit Ayse. Şimdi Tarık ben başka market diyorum. Kendine iyi bak, tamam mı? Tamamdır kardeşim, sen de kendine iyi bak. Hadi görüşürüz kanka. Hadi sen de kendine bak kanki, hadi bakalım. Paşa gel bakalım oğlum. Şimdi sırada hangi market var Ferit Ayse? Sarhoş market mi? Lan sarhoş market açmış. Paşa bu ne böyle? Evet değil mi? Çok saçma. Oha, sarhoş market. Ve sattıklara bakın arkadaşlar. Ben bunların hepsini el koyacağım şimdi. El koyacağım. Gel buraya sarhoş. Ne haber bakalım?
Abi başımızın üstünde yerim var abi. Hoş geldin ya.
Hoş bulduk abicim. Ne haber, iyi misin?
İyiyim abi ya. <laughs> Ne oldu, ne hale geldi ya?
Ne almaya geldim acaba? Almaya mı geldim yoksa kontrol etmeye mi geldim sence?
Abi kontrol mü?
Evet kardeşim, kontrol. Bunlar ne böyle?
Abi yasak değil ki.
Yasak kardeşim. Yönetmelikte yasak böyle şeyleri satması. Bunları içtiğin zaman direkt ölüyorsun, kör oluyorsun, bilmiyor musun?
Abi ben olmuyorum ama.
Sen olmuyorsun çünkü sen geri zekalısın kardeşim.
Ya abi ayıp oluyor ya.
Neyse kardeşim, şimdi ben bunları bir topluyorum ilk önce ve sana ceza kesiyorum. Bir daha bunları satmıyorsun, tamam mı?
Ya abi nereden bileyim abi, bilmiyorum.
Ya hep aynı hikaye be, Allah Allah, hep aynıdırdır. Ne diyorsun bilmiyorum diyorsun. Satmaya devam ediyorsun kardeşim. İçiyoruz, içiyorsun, satmaya devam ediyorsun.
Ne yapayım abi? Su niyetine izliyorum. Tadı efsane.
Ya git lan buradan, tadı efsane diyor. Allah Allah, kendini öldürüyorsun kardeşim. Bunları içmek, satmak, pazarlamak, bunların hepsi suç ve büyük günah, biliyor musun? Ahirette yanacaksın kardeşim.
Yanalım abi, ne olacak zaten? Çıtır gidersin abi.
Ya sen gülmeye devam et, neyse. Arkadaşlar bütün dükkanı temizledik. Tamam paşa, biliyorum. Hepsini temizledik, sıkıntı yok köpekçik, tamam mı? Güzel şimdi. Evet sarhoş, şimdi cezana gelirsek. Hatta puanlamaya gelirsek arkadaşlar. Cezayı boş verelim şimdi. Sarhoş marketi. Ve sahibin adı neydi lan senin?
Abi benim adım sarhoş. Bana sarhoş derler burada.
Tamam güzel, şimdi sarhoş. Bir kere saygıya kardeşim 7 puan veriyorum kardeşim. Konuşma tarzın hoşuma gitti.
Ya abi sağ olasın ya.
Güzel güzel, <laughs> hadi bakalım Ferit. Temizlik. Vallahi ben temiz buldum arkadaşlar. Sizce de temiz değil mi? Adam yasaklı şeyler satıyor ama temiz Ferit. O yüzden ben temizliğe 10 puan veriyorum arkadaşlar. Düzen. Düzeni yani düzeni orta seviyede arkadaşlar. Düzenine de 8 veriyorum Ferit Tays'i. Sen bizden bayağı puan aldın ya sarhoş.
Evet abi ceza ver artık hadi ya.
Tamam hadi bakalım. Şimdi sana ceza vereceğim. Arkadaşlar yasaklı ürün sattığı için yasaklı ürün yazalım şuraya şöyle.
Sarhoş arkadaşlar maalesef ceza vermek durumundayım. Şöyle bakalım ne yazıyordu? Yasaklı ürün satmak. 2000 TL ceza kardeşim, tamam mı? Şöyle. Bunu en kısa zamanda ödeyeceksin.
Abi ya sizler olmaz ne abi bilmiyorum cidden abi.
Ya yalan söylüyorsun be. Madenci de bilmiyorum diyordu. Ama madenci harbiden bilmiyorsun. Sen hep bile bile satıyorsun kardeşim. Ben seni biliyorum.
Ya abi ya biraz öyle olmuş olabilir.
Evet zaten öyle kardeşim. Şunları da kıralım arkadaşlar. Garip garip şeyler.
Abi yemin ederim soyup duvara çevirdin ya. Hırsız mısın nesin abi?
Ne hırsızı kardeşim? Neyse sen bana market belgeni de göster. Hadi gideceğim, hadi hadi.
Market belgesi abi o ne öyle?
O ne öyleymiş? Yok mu belgen?
Yok abi.
Tamam güzel, hadi bakalım Ferit Dayısı. Bir ceza daha gömdük. Oh, 1500 TL Ferit Dayısı. Adam arkadaşlar ceza manyağı oldu. 1500 TL de şöyle gömelim arkadaşlar. Ya kardeşim senin işin zor bak, ben sana diyeyim, bir sürü cezan oldu. Elbet Ferit Dayısı yavaştan bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte market kontrolü yaptık. Video like atıp kanalımıza bir maç unutmuyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bu video sizlerden tam 10.000 like bekliyorum. Bu video 10.000 like gelirse kontrol videonun devamı gelecek Ferit Dayısı. Ayrıca yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Sağda solda iki tane de var şu an. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videolara tıklayın. Kendinize bakın ve hoşçakalın.